Sevgili izleyenler, havalar ısındı, tatil mevsimi kapıya dayandı. Peki tatil planı yapanlar tatil için nerelere gitmek lazım? Ucuz ve ekonomik tatil yapmak için nelere dikkat etmek lazım? Tüm bu merak edilen soruları arkadaşımız Altan Aktürk seyahat uzmanlarıyla sizler için konuştu.
Asırlık tartışmadır. Çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı? Tartışmaya noktayı koyuyoruz. Çok gezerken aynı zamanda okuyan bilir. Efendim, seyahat uzmanlarına misafir oluyoruz.
Efendim merhaba. Güneşin kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladığı şu günlerde içimizi ısıtacak bir haberle karşınızdayız. İsterseniz önce haberimizin kahramanını bir tanıyalım. Efendim öncelikle merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Hakan ben, Hakan Öner. Gezinet London Şubesi'nin sorumlusuyum, direktörüyüm.
Harika. Hakan Bey, malum havalar ısınmaya başladı. Havalar ısınmaya başlayınca da güneş kendini iyiden iyiye hissettiriyor. Haliyle aklımıza ilk kum, deniz, şezlong geliyor. Tatiller geliyor, tatil paketleri geliyor. Ama tatil paketlerinin de özellikle alınmasında dikkat edilmesi gereken bazı konular var. İşte bu konularda da siz bize bilgiler vereceksiniz. Neler söylersiniz?
Tabii ki öncelikle tatil paketlerini nasıl uygun fiyata getiririz? Bunları buraya gelen herkese ve bize telefon açan herkese öncelikle ayrıntılı şekilde detaylarını veriyoruz. Çünkü tatil paketinde otel fiyatlarımız gerçekten çok iyi. Biz otel toptancısıyız. Elimizde çok sayıda otel var. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde oteller var. Ama bu fiyatları otel fiyatlarına uyguna getirmemiz için tabii ki bunun %50'sini uçak bileti tutuyor. Uçak biletlerinde de nasıl uygunluk olur, hangi güzergahlarda kullanırlarsa, hangi şirketleri kullanırlarsa uygun fiyatlara gelir. Onlarla ilgili biz detaylı bilgi veriyoruz. Aynı zamanda otel fiyatlarımız için şu anda bir kampanyamız vardı, 30 Mart'a kadar devam eden. Biz onu 20 Nisan'a kadar uzattık. 20 Nisan'a kadar erken rezervasyon süremizi uzattık. Erken rezervasyonlarda birçok otelimizde, birçok tesiste, Kuşadası, Antalya, Bodrum, Alanya bölgelerinde ücretsiz transferlerimiz var. Aynı zamanda çok uygun fiyatlı otel fiyatlarımız da var. Bunları kaçırmamaları için biz ellerini çabuk tutmalarını öneriyoruz izleyicilere ve ofisimize davet ediyoruz herkese.
Özellikle bu aslında buradan Londra Mahallesi seyircilerine de bunu altını çizerek söyleyelim. Erken rezervasyon her zaman için, özellikle kesesini düşünenler için önemli. 20 Nisan'a kadar da uzattığınız bir kampanya var.
Doğru, evet, 20 Nisan'a uzattık. Otel rezervasyonu yapan herkese ücretsiz havaalanı transferleri var paketlerin içerisinde ve en uygun fiyatlara otellerinde bizden alabilirler.
İngiltere'deki Türklerin tatil için ilk tercihi vatanları oluyor elbette. Ancak balayına gidenlerde ise egzotik bölgeler ilk sırada yer alıyor. Malum zevkler ve renkler tartışılmaz.
Hakan Bey, teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler. Yalnız hemen bu noktada bir soru yöneltmek geliyor. Neden ben bir tüketici olarak sizi tercih etmeliyim? Yani neden internet üzerinden değil de sizin aracılığınızla bu ihtiyaçlarımı karşılamalıyım?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. Biz bu piyasaya girdiğimizde %100 müşteri memnuniyeti ve en iyi fiyat garantisi altında çıktık. Yani bizim ofisimize geldiklerinde müşterimize en iyi fiyat garantisini veriyoruz üstüne basarak. Aynı zamanda internetten aldığınız rezervasyonun sigortası veya erken rezervasyon sigortası olup olmadığını ya da ekstra bir ücret getiriyor onlara. Buradan rezervasyon yapan herkese biz erken rezervasyon sigortası altında rezervasyonlarını alıyorlar ve başlarına bir şey geldiklerinde son bir aya kadar otel rezervasyonlarını full iadesini geri verebiliyoruz biz. Bu şekilde bir yani müşterimize ekstra ücret almadan bu şekilde bir hizmetimiz var. Herkesin rezervasyonları, paket tatilleri Gezinet güvencesi altında ve son bir aya kadar biz birincisi bu şekilde bir geri iademiz var. Full iade otel rezervasyonlarını. İkincisi fiyat garantimiz. Dediğimiz gibi otel toptancısıyız biz. Elimizde Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerinde çok sayıda otel var ve otel fiyatlarımız da diğer yer internetle karşılaştırıldığında gayet uygun fiyatlara geliyor. Aynı zamanda şu anda bir İngiliz bir firmayla da çalışma yapıyoruz. Yaklaşık 2-3 ay sonra da olacak. İnternetten de aynı zamanda Gezinet London diye girdiklerinde otellerine rezervasyon yapabilecekler.
Hakan Bey, bu bilgiler için çok teşekkür ederim. Peki size ulaşmak istiyoruz. Ne yapabiliriz?
Rica ederim. Tabii ki bizim ofisimiz Stoke Newington Polis Karakolu'nun yanında ana cadde üstündeyiz. Onun bitişiğinde. Herkes çok kolaylıkla buraya gelip ulaşabilir. İkincisi Gezinet London olarak bir yeniliğimiz daha var. Önümüzdeki ay White Hart Lane'de La Royal Düğün Salonu'nun yanında ikinci şubemizi açıyoruz.
Aileleri de unutmadık. İşte detaylar.
Efendim anne, baba ve bir de çocuğumuz var. 3 kişilik bir aileyiz. Hatta 4 kişilik de bir aile olabilirsiniz. Tatile gitmek istiyorsunuz. Tatil paketi almak istiyorsunuz ama kafanız biraz karışık. İşte bu kafa karışıklığını ortadan kaldıracak birisiyle, yani Didem Hanım'la birlikteyiz. Didem Hanım, 4 kişilik bir aileyiz. Tatile gitmek istiyoruz. Türkiye'ye gitmek istiyoruz. Bize nasıl yardımcı olursun?
Tabii ki Antalya, Bodrum, Marmaris özellikle favori destinasyonlar. 12 yaş altı çocuklu aileler için özellikle Marmaris aquaparklardan ötürü ve çocukların ilgisini çekebilecek animasyonlardan ötürü en favori noktalar. Ayrıca daha farklı bölgelerle alakalı daha geniş bilgi için Stoke Newington'daki ofisimize bekleriz.
Uzmanlara verdikleri bu bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz ve tatil için hepimiz sabırsızlanmaya devam ediyoruz. Unutmayın, elinizi çabuk tutun ve ekonomik bir tatili siz de yapın.